Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Efendim, şu anda bizler yolculuğumuza Tokat Erbaa'dan devam ediyoruz. Çok güzel bir butiğe konuk olarak geldik. Efendim, buradaki güzel ürünleri ekranlara taşımış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Emre Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım. Ve burada hangi güzel ürünler var, nereden geliyor ve nereye gönderim yapıyoruz? Bunların hepsini detaylı bir şekilde Emre Bey'den öğrenmiş olalım. Emre Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi Emre Bey, buradaki güzel ürünlerimizi ekranlara yansıtacağız. Bilgilerini de sizden almış olacağız ama bunlardan önce bir sizleri tanıyalım.
Tabii ki.
Emre Bey kimdir?
Ben Emre Kılınç. 2023'de itibariyle giriş yaptık. Aktif bir şekilde ilerlememiz devam ediyor.
Harika. Aslında sektöre 2023 yılında girdik. Aktif bir şekilde hizmetlerimiz devam ediyor dedik.
Evet.
Şimdi butik alanındayız.
Hı hı.
Özellikle kadınların ilgisini çeken bir alandayız. Şimdi efendim, bizim burada kaç çeşit ürünümüz vardır? Kimlere hitap ediyoruz? Biz sizlerden öğrenelim.
Biz burada tesettürlü kadınlara hitap etmeye çalışıyoruz daha fazla. Ve spor, günlük, düğünlerde giyebilecekleri abiyeye varana kadar geniş ürün yelpazesine sahibiz.
Harika. Aslında oldukça geniş yelpazemiz var. Bizler burada genç kesime hitap ediyoruz ve abiye kıyafetlerimiz var. Şimdi bizler buraya geldiğimiz zaman hem günlük hem de abiye ürünleri temin edebiliyoruz.
Hı hı.
Şimdi bizler Çat Kapı ekibi olarak buraya birazcık habersiz geldik ve ürünleri aslında yakından gördük röportaj esnasında.
Evet.
Ürünler de aslında oldukça kaliteli. Peki bizler bu ürünlerin teminlerini nereden sağlıyoruz ve kaliteyi nasıl sağlıyoruz?
Daha çok İstanbul, Merter, Zeytinburnu bu taraflardan sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü gerçekten kaliteli ürünler bu mevkilerde mevcut. Diğer alt kademelere fazla girmemeye özen gösteriyoruz. Hatta girmiyoruz.
Çok güzel. Aslında kaliteden ödün vermeden bizler burada hizmet veriyoruz ki ürünler zaten gördüğümüz kadarıyla kaliteli ürünler ve yazlık, şu anda sezondayız.
Evet, kesinlikle.
Yazlık ürünlerimiz var. Tabii ki bu mevsimler değiştikçe, trendler değiştikçe ürünler de değişkenlik gösteriyor.
Tabii ki de.
Çünkü trendi yakalamak da çok zor sizin alanınızda. Peki bu noktada trendin takibini nasıl sağlıyorsunuz?
Trendleri internet üzerinden ve kişilerin oluşturduğu yelpazeye devamlı takip ederek bizler trendlerimizi bu şekilde yakalıyoruz ve mağazamıza getiriyoruz.
Harika. Aslında talep neyin üzerine olursa onları da tabii ki takibimiz sayesinde mağazamıza getirmiş oluyoruz. Şimdi şunu da sormuş olayım, değerli izleyicilerimiz mutlaka merak etmiş olmalılar ki ürünler geldi. Evet, rengini çok beğendik fakat beden konusunda bir sıkıntı yaşadık. Bu noktada değişim ya da iade sağlıyor musunuz?
Tabii ki değişimimiz mevcuttur. Kargo yöntemiyle yeniden bize yolladıkları takdirde istedikleri bedeni tekrardan yollayabiliriz.
Harika.
Herhangi bir.
Aslında herhangi bir sıkıntı yok.
Evet.
Yeter ki sipariş versinler, değişimini de yaparız, telafisini de sağlamış oluruz demiş olalım.
Tabii ki.
Şimdi aslında sizler kısa zamanda burada güzel ürünler ve güzel başarılar elde etmişsiniz. Peki sizce bu alanda başarınızın sırrı nedir?
Başarımızın sırrı genelde trendleri takip etmemiz, güzel modeller yakalamak için devamlı toptancılarımızla iletişim halinde bulunmamız. Bu şekilde ilerlediğimiz takdirde bir trendi, başarıyı, evet doğrudur.
Başarı da kaçınılmaz oluyor zaten, değil mi? Başarımızın en büyük sırrı da bence inanmaktan geçiyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü İstanbul'dan buraya gelen bir maceramız var. Yeni atıldık Tokat Erbaa'da işletmeciliğe ve gerçekten güzel bir alandayız ve ürünlerimiz oldukça kaliteli bu alanda. Tekrardan başarılarınız daim olsun inşallah.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi evet, Çalı Kuşu Butiği 2023 senesinde Tokat Erbaa'da gördük ama ilerleyen zamanlarda peki Çalı Kuşu'nu nerelerde göreceğiz? Hedeflerimiz nelerdir?
Hedeflerimiz şu an için Erbaa'da daha büyük bir mağazaya girmek ve ilerleyen zamanlarda belki trendleri yakalayarak kendi üretimimizi kendimiz yapabilecek seviyeye gelebilmek istiyoruz aslında.
Çok güzel. Aslında şu anda perakende satış yapıyoruz ama ilerleyen zamanlarda inşallah üretimine de girmiş olacağız demiş olalım. Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.